Sürekli yanımızda telefonlar, tabletler, akıllı saatler, bilgisayarlar, kulaklıklar. Evet, mobil olduk ama ne kadar olduk değil mi? Mobil teknolojileri şarj etmek için bir şekilde kablolara bağlı olmak zorundayız. Tabii batarya teknolojileri gelişiyor ama henüz istediğimiz boyutta değil maalesef. Dolayısıyla masalarımız kablo karmaşasından geçilmiyor. İşte bu sorunun önüne nasıl geçeriz? Ve biz de bu çözümlere göz atacağız. Gördüğünüz gibi sizler için bir masa hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte bu dört farklı ürün acaba hayatımızı nasıl kolaylaştırıyor? Bunlara bir göz atacağız. Şimdi şundan başlayalım. Eminim hepimizin masasında veya başucunda birden fazla şarj adaptörü ve dolayısıyla şarj kablosu vardır. Tabii ki bu aynı zamanda çoklu bir priz ve gereksiz uzun kablolarda anlamına geliyor. İşte bu işin çözümünü size göstermek istiyorum. Hemen yanımda Anker Prime Charger iki yüz watt aslında tam olarak bunu sunuyor. Çünkü aynı anda altı farklı cihazı şarj edebiliyor bu adaptör. Özellikle yüksek enerji ihtiyacı olan cihazlar için ideal olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi altı farklı, biraz önce söylemiştim, burada çıkış mevcut. Bunun dört tanesi U S B C type, iki tanesi ise U S B A tipi olarak konumlanmış durumda. Ayrıca şunu da söylemem lazım. iki adet U S B C portu üzerinden yüz watt'a kadar güç verebiliyor. Yani şunu söyleyebiliriz. MacBook'unuzu hızla şarj ederken telefonunuzu da aynı anda enerjiye kavuşturabiliyorsunuz. Tabii ki hızlı olarak ve bu da gerçekten önemli bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Güvenlik de önemli tabii ki. Multi Protect ve Active Shield üç sıfır sistemleri sıcaklığı saniyede seksen kez kontrol ediyor. Yani aşırı ısınması gibi bir durum söz konusu olmuyor. Günde toplamda altı nokta dokuz milyon kez güvenlik denetleniyor ısı konusunda. Bu çok önemli gerçekten güvenlik açısından. Şimdi bunu bırakalım, hemen diğer mobil yaşam çözümlerini destekleyen bir ürüne geçelim. Tabii ki bu ürünlerin başında da taşınabilir bataryalar, yani power bankler geliyor. Bir kere şunu söylemekte fayda var. Mobil yaşamın en büyük sorunu şarj. Birçok farklı taşınabilir şarj cihazı var. Ancak bu konuda kapasite, hız, tasarım ve güvenlik en önemli konu başlıklarının bence başında geliyor. Bu anlamda öne çıkan bir ürün var. Anker yedi yüz otuz beş Prime, yirmi bin miliamperlik bir kapasiteye sahip bir powerbank. Yüksek bir kapasite gerçekten. İşte bu sayede telefonunuzu dört beş kez, tablet ya da dizüstü bilgisayarınızı ise defalarca şarj edebiliyorsunuz. Üstelik bunu hızlı bir şekilde yapıyor. Çünkü iki yüz watt çıkış gücüyle Power Delivery ve Quick Charge teknolojilerini destekliyor. Yani telefonunuzu otuz dakikada yüzde elliye kadar şarj edebiliyor. Dizüstü bilgisayarlarınızı bile batarya kapasitesine tabii ki bağlı olarak kısa bir sürede şarj edebiliyorsunuz. Bu arada gerçekten enteresan bir özelliği daha var. Üzerinde L E D bir ekranı var, bir göstergesi var. Bu ekran üzerinden şarj seviyesini anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Batarya sıcaklığı, güç girişi ve güç çıkışı gibi bilgileri de yine bu ekran üzerinden görebiliyorsunuz. Hemen mobil yaşamımızı destekleyen diğer bir ürüne geçelim. O da tabii ki kulaklıklar. Mobil yaşamdaki vazgeçilmez ürünlerimizden bir tanesi de şüphesiz kulaklıklar. Kulaklıklar da her geçen gün yeni nesil teknolojilere kavuşuyor. Dikkatimi çeken bir ürün de Liberty dört Pro oldu. Hemen size onu göstermek istiyorum. Şöyle açtığımızda ilk dikkatimi çeken konu başlıklarından bir tanesi içindeki ekran. Kapağı açtığınızda size şarj durumu hakkında bilgi veriyor. Yani telefonunuzdan kontrol etmek durumunda kalmıyorsunuz. Güzel bir özellik gerçekten. Aynı zamanda altında yer alan akıllı çubuk sayesinde, yani şurada bir akıllı çubuk var. İşte bu sayede modeli kolaylıkla kontrol edebiliyorsunuz. Tabii yeni nesil kulaklık modellerinin olmazsa olmaz özellikleri, bizim beklentimiz gürültü engelleme özellikleri. Bu modelde de gürültü engelleme konusunda yeni teknolojiler var. Öncelikli olarak modelin üzerinde gürültü engelleme özelliği için yedi adet sensör çalışıyor. Bu sensörlerin altı tanesi ses sensörü, bir adedi ise basınç sensörü. Aynı zamanda dışarıdan gelen sesleri her sıfır nokta üç saniyede analiz ediyor. İşte bu sayede üç kat daha güçlü gürültü azaltma özelliği sunabiliyor. Her açıdan gelen gürültüyü algılayıp engelleyebiliyor. Kulaklıkların gürültü engelleme özellikleri tabii ki çok önemli ama tabii bir de iyi bir ses duymak istiyoruz. E işte bu modelde de gerçekten bu anlamda önemli özellikler var. Yüksek çözünürlük sesi destekleyen sürücüler var. Kulaklıkların içinde on nokta beş milimetrelik sürücü, titanyum kaplamalı tiz hoparlör ve dijital geçiş özellikleri bulunuyor. Şimdi isterseniz gelin mobil yaşamımızı destekleyen diğer bir ürüne geçelim. O da belki de son dönemlerin en trend ürünlerinin başında yer alıyor. O da projeksiyon cihazları. Mobil yaşamımızda mutlaka kullanmamız gereken cihazlardan bir tanesi. Yeni nesil teknolojilerle birlikte projeksiyon cihazları da her geçen gün değişiyor, gelişiyor. Şimdi farklı özelliklerden dikkatimizi çeken, farklı yönlerden dikkatimizi çeken bir ürün yanımızda. Bu ürünün ismi Nebula Mars üç Air. Evde, bahçede, kampta, nerede olursanız olun sinema keyfini, maç keyfini yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Küçük bir çanta boyutunda görebiliyorsunuz siz de. Kaldırıp taşıyabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Sadece bir buçuk kilogram ağırlığında. Suya, toza ve darbelere karşı dayanıklı. Aynı zamanda elektrikten bağımsız olarak iki buçuk saatte video içerikleri izlemenizi sağlıyor. Dediniz ki ben hem müzik dinleyeceğim, o zaman da sekiz saate kadar müzik dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda içinde Google T V işletim sistemi var. Bu sayede Google Play'den olan tüm uygulamaları indirip kullanabiliyorsunuz. Popüler dizi ve film platformları başta olmak üzere oyunları veya istediğiniz tüm uygulamaları indirebildiğinizi söyleyebilirim. Sesli komutlarla modeli yönetebiliyorsunuz. İnternete ise Wi-Fi üzerinden bağlanıyor tabii ki. Bu da deneyim açısından gerçekten güzel bir özellik. Geçelim isterseniz görüntü kalitesine. Full H D çözünürlük bizi gayet yeterli olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda H D R özelliği var ve bu sayede daha detaylı görüntüler elde edebiliyorsunuz. Tabii ki söz konusu bir projeksiyonda görüntü olunca bakmamız gereken diğer bir konu da lümen parlaklığı. Bu modelde dört yüz lümenlik bir parlaklık bizi karşıladı. Yani bu da gerçekten oldukça yeterli bir parlaklık olarak söyleyebiliriz. Bugün sizlerle farklı alanlardaki yeni nesil ürünleri inceledik. Yeni ürünler kullanıcılarla buluştukça, bizlerle buluştukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Biraz önce sizlerle birlikte mobil yaşam ürünlerini hep birlikte keşfettik, deneyimledik. Gerçekten bu yeni nesil ürünler hayatımızı kolaylaştırıyor, hayatımızı renklendiriyor. Acaba bu ürünlere olan ilgi nasıl Türkiye'de ve aynı zamanda gelecekte ne gibi yeni nesil ürünler gelecek? İşte bunları konuşmak için hemen stüdyomuza geldik ve şimdi konuğumuza bu soruları soracağız. Şimdi yanımda Anker Türkiye, Yunanistan ve Orta Asya Bölgesel Satış ve Pazarlama Direktörü Eylül var. Merhaba Eylül, hoş geldin.
Merhaba Ahmet.
Eylül, ben şöyle başlamak istiyorum. Mobil yaşam hayatımızın vazgeçilmez bir parçası oldu. Tabii şimdi mobil yaşam denilince de pek çok farklı tüketici elektroniği işin içine giriyor. Acaba mobil yaşam çözümleri dediğimiz zaman hangi ürünleri görüyoruz bu kategoride ve acaba buradaki trendler neler?
Günümüzde mobil yaşam hızla evrilerek senin de dediğin gibi hayatımızın her alanında vazgeçilmez bir unsur haline geldi. Biz araştırmaları ve tüketici trendlerini yakından takip eden bir markayız. Dolayısıyla iki bin yirmi dört tüketici trend raporuna göre tüketicilerin yüzde yetmiş ikisi günlük yaşamlarını iyileştirmek için teknolojiyi kullanıyorlar.
Evet.
Bu da bize sadece teknolojiye erişmekte kalmadıklarını, aynı zamanda günlük yaşamlarını daha iyileştirmek ve daha verimli hale getirmesini gösteriyor.
Evet.
Dolayısıyla yeni nesil teknolojilere baktığımızda yeni nesil teknolojiler artık daha kompakt tasarımlı ancak yüksek kapasite güç üreten şarj çözümleri. Hı hı. Mobilitenin en önemli unsurlarından biri şüphesiz ki hızlı ancak güvenli ve yüksek kapasiteli şarj çözümleri.
Ben şimdi şunu da merak ediyorum. Acaba gelecekte bize neler gelecek? Hangi ürünler gelecek?
Mobil yaşamın geleceğinde şüphesiz ki yapay zeka destekli cihazlar ve kişiselleştirilebilir çözümler hayatımızın vazgeçilmezi olacak. Ve yapay zeka destekli kulaklıklarımızın yanı sıra aynı zamanda dil desteğiyle çeviri yapabilen, acil durumlarda telefonunuzu şarj eden powerbank'li kulaklıkları göreceğiz. Mobil yaşam sadece şarj ve iletişim çözümlerinden ibaret değil tabii ki.
Tabii.
Aynı zamanda eğlencede mobil yaşamın olmazsa olmazları arasında yer alıyor.
Kesinlikle.
Tam da bu noktada taşınabilir projektörlerimiz devreye giriyor.
Evet.
İçerisindeki Netflix sertifikasıyla birlikte binden fazla uygulamayla beraber içerik sunan, tam da o müşteri beklentisine karşı içerikler sunan üründen bahsediyorum aslında. İçerisinde dahili batarya ve hoparlörü sayesinde dilediğiniz her yer bir sinema deneyimi ya da çalışma alanınız ya da tamamen kendi yarattığınız bir alan oluyor.
iki bin yirmi dörtte acaba ilgi nasıldı? iki bin yirmi beşte ne bekliyoruz? Biraz da pazardan bahseder misin bize? Hem Türkiye hem dünya.
Artık elinde hangi veriler varsa onları paylaşırsan çok sevinirim.
iki bin yirmi dört yılını istikrarlı bir büyümeyle kapattık diyebilirim. Ciro'da yüzde yirmi, adette ise yüzde on beşlik bir büyüme gerçekleştirdik. Biz inovasyon ve teknolojiye önem veren sadece bir teknoloji markası değiliz. Hayatı kolaylaştıran ve buna çözümler sunan ve hayata dokunan bir teknoloji ortağıyız aslında. Anker olarak son dört yıldır üst üste dünyanın bir numaralı mobil şarj markası seçiliyoruz, Euromonitor International'ın yapmış olduğu araştırmaya göre. Dolayısıyla global arenadaki bu vizyonumuzu Türkiye'ye de taşımak ve bunu sürdürmek en önemli hedeflerimizden bir tanesi bu yıl.
Peki Eylül, iki bin yirmi beşte bizi neler bekliyor? Ne kadarlık bir büyümeden acaba bahsediyoruz? Neler bekliyorsunuz?
iki bin yirmi beşte oldukça güçlü büyüme hedeflerimiz var pazarda. Şarj kategorisinde yaklaşık yüzde yüzlük bir büyüme öngörmekteyiz. Ve son yedi yıldır en hızlı büyüyen kategori markalarımızdan biri olan Soundcore'da da yaklaşık yüzde otuzluk bir büyüme öngörmekteyiz. Biraz da pazar paylarımızdan bahsetmek isterim. Geçen yıl kulaklık kategorisinde yüzde dört buçukluk bir pazar payımız vardı. Bu yıl itibariyle onu yüzde altıya taşımayı hedefliyoruz. Hoparlör tarafında ise geçen sene yüzde altı buçuk olan pazar payımızı bu yıl itibariyle yüzde sekizlere çıkartmayı hedefliyoruz. Biz teknolojinin herkes için erişilebilir ve hayatı kolaylaştıran ve yaşam kalitesini arttıran bir güç olduğuna inanıyoruz. Pazarlama stratejilerimizin başarısını arttırmak adına veri analitiği ve pazar analizini yakından takip eden bir markayız. Dolayısıyla tüketici trendlerini ve davranışlarını analiz ederek stratejimize entegre ediyoruz. Özetle iki bin yirmi beş yılında yenilikçi ürünler ve deneyimler sunarak müşteri odaklı bakış açımızla pazardaki konumumuzu güçlendirmeyi hedefliyoruz.